Gülümseİzmit, gülümse.
Biz bugün çok mutluyuz. Bütün çalışmalarımız özellikle 46 milyona denk gelen 59 tane hizmet aracımızın, kamyonetlerimizin ve ticari araçlarımızın satın alınması ile ilgili sürecin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ve şu anda satın alma süreçlerinden sonra 59 tane aracımızın ilk kısmı belediyemize teslim edilmiş durumda. Ticari kamyonetlerimiz 9 tane kamyonet, 19 tane de ticari binek aracımız bugün itibariyle belediyemize teslimi gerçekleşti. Geri kalan ikinci parça araçlarımız da inşallah yıl sonuna kadar, en geç yeni yılın ilk haftalarına kadar belediyemize teslim edilmiş olacak ve dolayısıyla 59 tane daha iş makinamızın ve hizmet aracımızın satın alma sürecini yeni yılın başlarında, ilk aylarında tamamlamış olacağız. Özellikle hizmetlerimizde en pratik ve çalışanlarımızın konforunu da düşünerek en rahat hareket edebilecekleri şekilde araçlarımızı tercih ettik. Tek kabinde alabilirdik ama özellikle çift kabin tercih ettik. Çift kabin kamyonet olarak tercih ettik araçlarımızı ve açık kasa. Bunlar genelde Fen İşlerimizin, Park Bahçeler Müdürlüğümüzün, Makine İkmal Müdürlüğümüzün, Çevre Koruma Müdürlüğümüzün hizmetlerinde kullanılan, sahada yaptıkları çalışmalarda kullanılan araçlar. Bizim neredeyse birçok işimizi bu araçlarla yapıyoruz. Nakliyede de hem daha tasarruflu, işçilerin çalışma alanlarına götürülüp getirilmesi için ekstra araç çıkarmak yerine bu araçta çift kabin olduğu için ve arkada da yine yolcu koltukları olduğu için rahatlıkla çalışan arkadaşlarımız aynı anda birden fazla olarak çalışma alanlarına gidebilecekler. Tabii hala kiralamanın sanki daha iyi bir şeymiş gibi sunmaya çalışan insanlar da var. Ama biz özellikle bunu gerekçe gösterirken de işte bakımı var, onarımı var. Biz onları da düşündük. Bir kademe kurduk. Makine İkmal Müdürlüğümüzü kurmuştuk. Orayı da şu anda geliştiriyoruz. Hem istihdam sağlıyoruz hem alanında uzman personelimizle birlikte bu araçların 2 yıl garantisi olacak zaten ama garantiden düştükten sonra da kendi tamirlerimizi, kendi bakımlarımızı yine kendi kademelerimizde gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla ne kadar tamir işi çıksa bile yine de kiralama kadar büyük boyutta paralar harcanmadığını biz 2 yıl önce aldığımız 71 kamyonda gördük. Bütün hesaplamalarımızı yaptığımızda 3'te 1 oranına bile denk gelmedi bakım onarım masraflarıyla birlikte. Kendi kadememizi de artık kurduğumuz için dolayısıyla bakım onarımlarımızı daha uygun fiyatlara kendi personellerimizle, kendi çalışanlarımızla rahatlıkla yapabileceğiz. Gerçekten çok mücadele ettik. Belediye kazansın, kurum kazansın, halkımız kazansın. Halkımızın parası boşa harcanmasın diye. Çünkü tekrar söylüyorum, kiraya verilen paralar havaya giden paralar. Yazık günah, kendinize ait olmayan bir mala ciddi paralar ödeniyor. Üstelik KDV istisnası da yok. Dolayısıyla satın almak her zaman daha iyidir, daha doğrudur, daha kurum lehinedir, daha belediyenin kamu kaynaklarını doğru kullanmaktır. O yüzden de biz bu plaka işlemleri, ruhsat işlemleri halledildikten sonra da yavaş yavaş hizmete sokacağız.
Evet sevgili İzmitliler, bu araçlar sizin. Sizin malınız, belediyenin malı, siyah plaka ve bundan sonra halkımıza hizmet için yakın zamanda sahalarda, yollarda olacak. Ben emeği geçen öncelikle bütün çalışma arkadaşlarıma, başkan yardımcılarıma, meclis üyelerime, destek veren halkımıza çok ama çok teşekkür ediyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.